on beş bin binanın yerinde dönüşümünü, her mahallede kreşleri, semt konaklarını, semt meydanlarını, yenilenen parkları, kapalı pazar yerlerini, otoparkları, Maltepe Devlet Hastanesi'ni, İstanbul Botanik Parkı'nı, Maltepe'ye Yeşil Koridoru, Piri Reis Seyir Terası'nı, yeniden Süreyya Plajı'nı, entegre erişimle kesintisiz ulaşımı, Afet Koordinasyon Merkezi'ni, Engelsiz Maltepe'yi, kariyer merkezini, terapi merkezlerini, büyüklerimiz için kıraathaneleri, can dostlarımız için yeni bir hayatı, Maltepe'de Sosyal Destek Merkezi'ni, bağımlılıklardan kurtulmak için tüm desteği, yeni cazibe merkezimiz Atatürk Kültür Merkezi'ni, Maltepe Kent Müzesi'ni, tarihi eserlerin restorasyonunu, Daver Baba Tekkesi'ni, estetik mimari, mesleki eğitim merkezini, kütüphanelerin yirmi dört saat hizmetini, gençlik merkezini, bilim merkezini, bilgi evlerini, öğrencilere burs desteğini, su sporları merkezini, Maltepe Spor Kompleksini, amatör spora desteği, sporla yaşayan Maltepe'yi, kadınlara özel sportif yaşam merkezlerini, bisiklet ve scooter yollarını, elektrikli araç şarj istasyonlarını, güneş enerji sistemlerini, sıfır atık dönüşüm projesini, çevre ve iklim değişikliği merkezini, prestijli caddeleri, ışıl ışıl caddeleri, okul ve ibadethanelerin temizliğini, belediye hizmetlerinin dijitalleşmesini, vatandaşla birlikte yönetimini Maltepe'de biz gerçekleştireceğiz.